Ombudsman Halkla Buluşuyor programının davetlisi olarak memleketi Tekirdağ'a gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşa ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtladı. Şentop, Türkiye'nin Montrö Antlaşması hükümlerine harfiyen riayet ettiğini ve etmeye devam edeceğini vurguladı.
Ee, bu konuyla ilgili son gelişmelerle ilgili daha önce de açıklamalar yaptık. Tekrar söylüyorum, biz gerek bölgemizde gerekse dünyanın neresinde olursa olsun devletlerin arasındaki ihtilafların diyalog, müzakere yoluyla, barış yoluyla çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çatışmaların, savaşların, işgallerin sorunları çözmediğini bugüne kadar yaşamış olduğumuz bütün süreçler, tarih gösteriyor. yüz yıl önce dünya çok büyük savaşlar yaşadı. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, yüz milyonun üzerinde insan öldü. Bak hala ihtilaflar devam ediyor. Yani savaşlar, kan, gözyaşı sorunları çözmüyor. Sorunları uluslararası hukuka göre, anlaşmalara göre, Ukrayna-Rusya arasındaki Minsk anlaşmaları var. İki anlaşma. Bu anlaşmalardaki hükümlere göre müzakere ederek, e, diyalog yoluyla e, çözmek gerekir. Yoksa bu ihtilaf sadece Ukrayna-Rusya arasında değil, başta bölgemiz olmak üzere bütün Avrupa'yı, dünyayı etkileyebilecek e, bir soruna dönüşme riski taşıyor. Biz bu bakımdan yine gerek Rusya gerek Ukrayna yetkililerini barışçı yollarla sorunların çözülmesi için diyalog ve müzakere zemini oluşturmaları noktasında çağrıda bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda Türkiye olarak e, arabulucu, uzlaştırıcı adına ne denilirse denilsin e, ama barış yoluyla sorunu çözecek, e, çözme konusunda yardımcı olunacağını, olunabileceğini Türkiye olarak da söylemişti, teklif etmişti Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz yine ümitliyiz. İnşallah fazla kan dökülmeden, gözyaşı dökülmeden sorun müzakere ve diyalogla çözülür. Arkadaşlar pazartesi günü ben Gürcistan'daydım. Gürcistan'da meclis başkanıyla da görüştüm. Cumhurbaşkanıyla, başbakanla görüştüm. Yani bütün bölgede bir ciddi tedirginlik olduğunu biliyoruz. Biz tekrar ifade edelim. Bütün taraflar, sadece iki ülke değil, bu konuya müdahil olan, görüş belirten herkes barış ve müzakere yolunu, diyalog yolunu önermelidir diye düşünüyorum. Gerekli irtibatta olduğumuz, görüştüğümüz herkese de bu mesajı ifade ediyoruz, söylüyoruz. Montrö Antlaşması e, önemli. E, bu konuda Ukrayna Büyükelçisinin de bir talebi olmuştu. Ama anlaşmadaki hükümler çok açık ve çok net. Türkiye bu anlaşma hükümlerini e, net bir şekilde ve kararlılıkla e, takip etmektedir. Bugüne kadar da böyle oldu. Bundan sonra da bu anlaşma hükümlerine Türkiye harfiyen riayet ediyor, edecek.